Fema etev. Müşrikler fema etev gelmediler. E, ne usta fizaki bulsa ne ile gelmediler? Bir mekalin hiçbir sözle gelemediler. İşte ba var ileride. Ba harfi cer olursa o zaman e, getiremediler manası oluyor. E, gelmediler derse neyle gelemediler? Bir mekalin hiçbir sözle e, Kur'an'a e, eşit olacak, eş olacak hiçbir sözle gelemediler. Yani gelemediler mi? Ortaya gelemediler. Ne demek? Getiremediler. Fematev yani getiremediler. Ne usta fizalke Kur'an'a benzer bir şey getirme hususunda neyi bir mekali hiçbir sözü getiremediler. Bel bilakis aksine saberu katlandılar. Sabrettiler derken hani böyle hastalığa, belaya sabretti, Allah rızası için o değil. Burada katlandılar. Neye katlandılar? Alel celai. Sürgüne katlandılar. Memleketlerinden sürgün edildiler. İşte Mekke fethedildi bilmem ne. Kafirler zaten ondan evvel gebertildi. Vel katli Bedir'de gebertildiler. E, gebertilmeye, öldürülmeye katlanmak zorunda kaldılar. Sürgünlere katlanmak zorunda kaldılar. Daha ve tecerra'u e, yudum yudum tattılar. Neyi? Kâsâti sahâri. Kâsat kasenin cebi. Türkçe. Kase Türkçeleşmiş. Kase kap, çanak işte falan. E, sahar e, küçüklük, horluk, hakirlik, daha ve zülli, zelil, zelil olma. Bak şimdi neler konuşuyoruz. E, yani ne rezilliklerini, gülünç duruma düştüklerini beyan ediyoruz. Ya onlar Mekke müşrikleri kadar kibirli adamlar var mı? Ebu Cehiller, Ebu Leheb'ler, Velid İbni Mughire'ler, Nadr İbni Harisler, Ümeyye bin e, Halefler, e, ondan sonra Übey İbni Halefler, ya Medine'de geldi İbni İbrahim Selüller falan, bilmem ne bilmem. Bu kadar kibirli adamlar bir benzerini meydana getirmek varken orada e, Kur'an'ın mucizeliğini çökertmek haşa var iken niye bu kadar rezilliğe katlansınlar? Demek yapamadılar işte, anlasana. Bilakis sabaru katlandılar. Alel celai sürgünlerek vatanlarından oldular. Ondan sonra e, vel katli öldürülmeye katlandılar. Ötecerrahu yudum yudum tattılar. Neyi kâsâtis? Kâsat e, elif ta ile şey olduğu için onun nasb hali esreyle. E, yoksa o meful yani. Neyi yudumladılar? Kâsâtis sahari. Horluk, hakirlik, küçüklük ve zülli, zelillik, rezillik kaselerini yudumlamak zorunda kaldılar. Tecerra zorla. Çünkü tefeül babında tekellüf var. İstemese de zoraki de olsa bütün rezillikleri dünyada tattılar. Zaten Ebu Cehil gibi en kibirli adamlar Bedir'de e, efendim nalları diktiler, e, sırt üstü yattılar.
Ve kânû, halbuki onlar idiler, bulunuyorlardı. Ee, neden, e, ne itibariyle? Min şumuhil enfi. Şumuh, e, irtifa, yükseklik taslama, kibir, tekebbür, burun kaldırma böyle. Böyle üstten bakar adamlara böyle falan. Hiç böyle durmaz yani. Şumuh yükseltme, enf burun. Bazı nüshalerde burada şeylerde var. Yani ünüf cemisi falan ama burada bizim nüshada enf burun. Ve kânû halbuki onlar idiler min şumuhil enfi, burunlarının irtifalarından, cinste tutarsın, burunlarda diyebilirsin kelime. Efendim, e, burunlarını kaldırmalarından, kafalarını kaldırmalarından dolayı o hususta ondan sonra daha ve ibaeti daymi e, daim zarar demek. Daha ne hususta? Ve ibae. İbae geri durmak yani. E, efendim iba eba'dan geliyor. Eba imtina etti, geri durdu, kaçındı, çekindi yani. Efendimiz aksi kadır gibi kafasını çekti derdi. Eba, ye, ba. Kur'an'da geçer. Ve bellahu illa entüm. Ve ba'nın elifi düşüyor ileriye geçince hemze-i vasıl. Ve bellahu. Eba geri kaçtı, imtina etti. Ye, ba geri kaçar. Onun mastarı geliyor. Ve ibaeti zaymi. Zaym sonu mimle zaym, zarar demek. Ve ibaeti zaymi. Onlar zarardan kaçma bakımından, yani kaçma hususunda ve burunlarını havaya kaldırma ve kibir konusunda ve ibaeti zaymi, zarardan imtina etmek, geri durma konusunda ne durumdaydılar? Ne konumdaydılar? Bihaysu bihaysu muzaf la yu'thirûne zâlike ihtiyaran cümlesi muzafile. Ama biz tabii kırık mana verelim derken ayırıyoruz ama normalde ayrılmaz. Bihaysu öyle bir haysiyette ve vaziyetteydiler ki la yu'thirûne tercih etmezlerdi ne zâlike bu durumu. Horlanmayı, hakirlenmeyi, dışlanmayı Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem fakir sahabelerin gelip hatta köle, cariye, ya adamlar Kureyş'in eşrafı ama Bilal Habeşi köle mesela diyelim. Suheyb Rumi misal fakir sahabe, köle olan bir sahabe gelip de Ebu Cehil gibi, Ebu Leheb gibi adama hadi bakalım Kur'an'ın bir mislinde Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem size dedi ki Kur'an'ın mislini getirin, getiremediniz. On sure getirin, getiremediniz. Bir sure getirin, getiremediniz. Hadi bari bir ayet getirin, yarım ayet getirin, ha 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 falan dediği zaman da Ebu Cehil, Ebu Leheb gibi kibirli adam ne olur? Kalp krizi geçirir. Yani kibirliler öyledir. Yediremezler.
Ve kânû halbuki yani Mekke müşrikleri idiler min şumûhil enfi burunlarını yükseltmekten, kibirden dolayı ve ibâti daymi zarardan kaçmaktan dolayı bihaysu la yusirun o haysiyette konumdaydılar ki tercih etmezlerdi zâlike bu rezilliği. Ne, ne olarak? İhtiyaran, gönül rızasıyla e, seçerek, ya biz bunu seçelim tamam boş ver. E, Kur'an'ın bir mislini getirmekle uğraşıp da e, uğraşalım ama getiremesek de rezilliğe katlanırız artık. Aslında hiç öyle bir rezilliğe ihtiyaren kendi iradeleriyle katlanacak, te tercih edecek durumda değildiler. Daha ve la yardavne razı gelmezdiler. Neye hu? Kur'an'ın misline. Yok, hu sahara gidiyor, zülle gidiyor. Hu o sahar, horluk, hakirlik ve zelilliğe razı gelmezdiler. Konumları öyleydi. İlla ancak ızdıraran. Izdıraran muzdar durumda kalmaktan dolayı. Muzdar mecbur kalmış. Zora düşmüş yani. Zar, dar Arapçada dar, dur. İkisi de geliyor. Zor duruma düşmüş yani. İşte ancak çok zorlanınca buna razı gelirler. Yoksa keyfinden dolayı bu rezilliği ister mi ki üzerine konsun diye? İşte ama ne oldu? Üzerine kondu, bize de kalkmadı, üzerlerinde kaldı o rezillik. Kur'an'ın mislini meydana getiremediler. Aciz kaldılar. E bu ne demektir? Demek ki ellerinden geleni ardlarına koymadılar. Her türlü imkan seferber ettiler ama yapamadılar demektir. Ne kadar gayret etse, e, yapabilecek olduğunu bilse veya yapacaksa, Kur'an'a benzer bir sure bile, ayet bile getirecekse, nesi var, nesi yok, her şeyini feda ederdi, onu getirirdi. Çünkü neden? E, bütün davaları çöktü. İlahları çöktü, dinleri çöktü, kibirleri çöktü. Ve illa hal böyle olmasaydı, yani ellerinden gelecek bir şey vardı da geri koydular da yapmadılar. Böyle bir durum söz konusu değil. Her şeyi yaptılar ama yapamadılar. Ve illa öyle, hal öyle olmasaydı fel muarazatu, eğer ki Kur'an'a muaraza, yani karşı bir sure ayet getirebilmek, levkânet eğer olsaydı min kuderihim, kudretin cemi, kudret gücü yetmek demek. Kudretun, kudret yani kuder geliyor. Yani onların kuderinden, yani bu da makdur manasına da geliyor. Güçlerinin yettiği, güçlerinden, yani ne demek? Güçlerinin ilgi alanına giren, güçlerinin erişebildiği şeylerden olsaydı Kur'an'a benzer getirmek. Ve şuglu oysa meşgul olmak, orada vav haliyedir. Halbuki meşgul olmak neyle biha? Kendi gücünün yettiği ne kadar zorlansa da gücünün yettiği bir şeyle uğraşıp Kur'an'a bir benzer getirmek E, neydi? Ehvenu daha kolaydı. Neden aleyhim o? Kime karşı aleyhim onların üzerine? Kime aleyhim onlara? Daha kolaydı. Neden daha kolaydı? Sürgün edilmekten. Neden? Öldürülmekten. Neden? E, efendim e, şereflerin itibarlarının e, olmayan şereflerinin diyelim. Beş paralık edilmesinden. Bütün kamuoyunda milletin içerisine gülünç ve maskara duruma yapamadınız ya. Ha, e, işte getiremedin ya denilince düşeceği zillet, hakaret ve mehanet durumundan daha hafif gelirdi. Ee, daha hafif iken. Anladın mı? Ve şugulü biha, Kur'an'ın mislini getirmek. Muarazayla meşgul. Biha muarazaya gidiyor. Muaraza ne demek? Kur'an'a karşı ona benzer bir sure beraat getirmek. Ve şugulü meşgul olmak biha, Kur'an'a muaraza yapmakla uğraşmak. Ehvenu daha kolay iken aleyhim onlara, daha ve esra'u daha süratli ve çabuk iken e, neye ulaşmakta? Bin nüchi. Nüch, başarıya ve zafere ulaşmakta daha süratliyken, daha ve ne usta ve kat'il uzri, mazereti kesmek. Uzur mazeret, Türkçe etmiş. Özrü var derler. Özrü mazereti kesmekte efendim, mazereti kesmek ne demek? Yani e, karşı tarafın e, konuşmasını e, bütün e, dünya bunu konuşuyor. Bütün şehirlerde insanlar e, ağzı olan konuşuyor müşriklerin aleyhine. Bak Ebu Cehiller yapamadılar. Bak Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem meydan okudu. Efendim Kur'an'ın misli getiremediler. Hadi on ayet, on sureye indirdi, onu da yapamadılar. Yoksa on, e, bir sureye indirdi, onu da yapamadılar. Bir ayete indirdi, onu da yapamadılar. Bütün millet konuşuyor bunu. Devamlı Mekke'de panayırlar şurada burada. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem tebliğini yapıyor, duyuruyor. Meydan okuyor, tehaddide bulunuyor. E şimdi insanlar da bu sefer ne oluyor? Önüne gelen dili olan, ağzı olan konuşuyor. Belki korktuğu yerde Ebu Cehil, Ebu Leheb'in suratına konuşamıyor. Arkadan Velid İbn-i Muğire'nin arkasından e, kaş göz ediyor, konuşuyor. İşte o, o hususta e, özrü mazereti kesmek, e, daha ve ifhamil hasmi, hasmı ifham etmek. Hasım düşman. Yani onların düşmanı kim? Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem hasımları. Onu ifham etmek. İfham ne demek? İskat etmek, yani susturmak, konuşturmamak. Al da istedin istedin, meydan okudun okudun. Al da sana yaptık bir sure diye ortaya çıkarttıkları zaman, getirdikleri zaman efendim e, ve ifhamil hasmi, hasmı ilzam etmek e, ve susturmak konusunda daha süratli iken ondan sonra efendim Kimin nezdinde daha e, ilzam edici, susturucu, durdurucu, caydırıcı? Ledeyhim, onlar nezdinde, yani müşrikler nezdinde hasım olan Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem onlara göre ifham etmek hususunda e, daha kolay iken ve hum, halbuki onlar, yani o Mekke müşriklerinin özellikle şairleri mimmen öyle kimselerdendi ki bir de gücü olmayan biri değil ki, öyle bir kimselerden ki lehum onlar için var kudretün. Çok büyük güç var onlarda. Neye? Karşı alel kelam. Doğru düzgün, fesahatli, edebiyatlı, belagatlı kelam konuşmaya gücü olan kimselerdenken daha ve kudvetün e, onlar e, ve hum onlar e, kimlerdenken kimler iken kudvetün efendim önder ve lider e, kimselerken ondan sonra ne hususta fil marifeti tanıma ve bilme hususunda neyi bihi bihi kelama gidiyor. Yani fasih ve belir e, edebiyatlı şey söz konuşmayı bilme hususunda önder insanlarken kim için önder? Li cemi'ul enami, bütün ümmetler için. Yani Kureyş kabilesi, Hicaz lügatının zirvesi, artık bütün çevre kabileler, bütün Ceziretül Arap'ta, Arap Yarımadası'nda bulunan bütün kabilelere e, doğru edebiyatlı kelam konuşmayı bilme hususunda önder ve rehber iken, değil mi? Daha ve ma minhum ve ma yok iken minhum onlardan illa men, ancak o kimseler var ki cehede gayret etti. Neyle? Cehdehu, kendi cehdiyle. Ne demek? Kendine yakışan ve elinden gelen bütün cehdi gayretiyle, zorlamasıyla her birerleri tek tek her birerleri derken edebiyat bilmiyor, fesahat, belagat bilmiyor, Arapçada düzgün konuşma bilmeyen bir Arapsa falan onu demiyoruz. Ama düzgün konuşmayı, edebiyat sanatını, fesahat ve belagatı bilenlerden her biri, bir fert müstesna olmamak üzere her biri illa mutlaka men o kimse ise ki cehde gayret etti, çalıştı, neyle cehdeu, olanca gayretiyle, kendine e, has olan gayretiyle çalıştıysa, daha vestenfeze ve e, tükettiyse, anladım sen, infaz etmek, nefeze vestenfeze, yani istefraga demek, tükettiyse, e, bütün gücünü kullandıysa, boşalttıysa, neyi ma, o şeyleri ki nerededir? Ancak o kendi yanındadır. Aklında, fikrinde, kalbinde, beyninde e, ne kadar düzgün efendim harikulade insanları aciz bırakacak mislini getirmekten ve Kur'an'a e, bir nazire, bir benzer olacak şekilde e, çok edebiyatlı bir kelam, bir, bir söz meydana çıkartmak için hepsi de ve enfeze tükettiyse neyi? Ma o imkanatı ki indehu onun yanındadır. Dağarcığında ne kadar kelime varsa, e, ilmi beyan, bedi ilminden ne kadar kaide biliyorsa, neleri kullanmakta, ne hünerleri varsa, tamam, hepsini tükettiyse ne hususta? Fi ihfai zuhurihi, onun Kur'an'ın mucizeliğinin zuhurunu, yani belirmesini, Kur'an'ın nurunun e, açığa çıkmasını gizleme hususunda. Anladın mı? Daha ve itfâi nurihi, Kur'an'ın nuru da olabilir, Allah'ın nuru da olabilir. Ee, Allah'ın nuru da yine Kur'an'dır. Allah'ın nuru Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'dir. Her halükarda kafirler ne yaptılar? Ve itfa, fi ihfâi zuhurihi, e, İslam'ın ve Kur'an'ın ve Nebi Aleyhisselam'ın e, belirgin olması, açığa çıkması ve bütün insanların ona e, hayran kalıp iman etmeleri hususunda bütün güçlerini, olanca güçlerini nerede kullandılar? Gizleme hususunda. Hani ne dediler? Alkış yapın. E, La tesmi'u lihazel Kur'an. Ey Mekkeliler bilmem. Geliyor orada tavafta okuyor, bir yeni sure geliyor, okuyor. Edebiyatta da tabii siz de çok mahirsiniz ama o sizden üstün kelamlar, vahiyler konuşunca tabii vahiy demeseler de kabul etmeseler de ne oluyor? İşte dinliyorsunuz. Dinle, dinlemeyin ya. Şu Kur'an okununca dinlemeyin. Dinlersen ne olur? Kalbi zayıf olanlar var diyor. Ondan sonra misafirler geliyor Mekke'ye devamlı işte falan. O zaman da da kendine göre, cahiliyete göre bir tavaf bir şeyler var. E geliyor bir de onlar da dinliyor. Mesela sen dinlersen o da dinler, o da dinlerse Müslüman olur. Yandı gülüm keten elma. Onun için dinlemeyin. E dinleme, ben dinlemesem ne olacak yani? Adam gelmiş misafir, o dinliyor. Öbür kabileden gelmiş, e, o inanıyor. Biz bunu nasıl engelleyeceğiz yani? O zaman diyor velgav, gürültü patırtı yapın. Fihi Kur'an okuma esnasında. Ne yapıyorlar? Başlıyorlar alkışlar yapma, uuu, falan, ses gürültü patırtı falan. Lealleküm, belki ola ki siz teglibun. Ancak böyle galip gelebilirsiniz. Öyle bir şeyler okuyor ki bunu duyan inan, inanmadan duramıyor yani. Onun için yani Efendimizin zuhurunu gizlemek, Kur'an'ın e, mucizeliğini gizlemek, çünkü dinleyen anlıyor mucize olduğunu. Kim, mislini kimse getiremez yani. Onu gizlemek hususunda bunların her biri ne yaptı?
Elinde olan bütün gayreti sarf etti. Daha ve itfa nurihi, efendim Kur'an'ın nurunu e, söndürme hususunda o hiler, zamirler Kur'an'a da gider, Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'e de gider. E, fark etmez. İkisi aynı, aynı yere gider. E, Kur'an'ın nurunu veya Resulullah'ın nurunu söndürme hususunda e, elinden geleni yaptılar mı? Yaptılar. Hiçbir şey eksik bıraktılar mı? Bırakmadılar. Ama ne diyor? Yüridûn, işte ayette de onu söylüyor. Yüridûn en yutfe'u nurallah bi efvahim. Ağızlarından çıkan kelamlarla, kelimelerle köye Kur'an'a nazire yapacak işte yok sözlerle, edebiyatlarla Allah'ın nurunu söndürmek istiyorlar. Ama ve bellâhu lâ yutimme nûrahu velev kerihel kâfirûn. Kafirler istemese de, çatlasa da, patlasa da Allah karar verdi. Nurunu tamamlamadan başka, nurunu tamamlamaktan başka her şeyden imtina edecek. Mutlaka illa da nurunu tamamlayacak. Onun için e, bütün bunları mülahaza ettiğimiz durumda ta geriden beri geliyor. E, efendim onların e, Kur'an'a nazire yapma, benzer bir sure ayet getirmek güçleri dahilinde olsaydı bu işte onlar için tabii ki rezillikten daha kolaydı. Efendim mutlaka bunu ne yaparlardı? Yaparlardı. Ama yapabildiler mi? Geldi konunun cevabı. Fema celev. Cela parlattı demek. Yeclu parlatır. Cila oradan geliyor. Türkçe'de cilaladı, parlattı. Fema celev açığa çıkaramadılar. Ne usta fî zâlike? Ee, Kur'an'a bir benzer meydana getirme hususunda açığa çıkaramadılar. Neyi? Habiyeten. Habiye demek mahbu'e demektir. Fail bir mana fail. Şey bir mana mef'ul. Habiyeten, mahbu'eten, mahfiyeten demek. Habiyeten hiç gizli bir şey hazırlık meydana çıkaramadılar. Nereden? Min benati şifahim, dudaklarının kızlarından. Yani ne demek dudaklarının kızlarından? Ee, kızdan maksadı burada kelime. Kelime müennes. Yani sonu ta'lı olduğu için Arapçada da e, dişiye T eki geldiği için kelime, kelimeler, kelimat, kelime. Onun için orada bir şey yapıyor yani. İstihare yapıyor. E, dudaklarının kızlarından ne demek? Ağzının, dudağının ürünü yani. Bir kadının ürünü nedir? E, oğludur, kızıdır, doğur, doğurduğudur yani. Bunların da dudaklarının ürünlerinden yani. Dudaklının, dudağın ürünü nedir? Dudağın ürünü ağzın dudağın konuşur. Ağzın konuşur, oradan dudağından çıkar. Çıkarsa o senin neyin olmuş olur? Kelamların, kelimelerin senin mahsulün, ürünün olmuş olur. Ağzının ürünü kelimendir değil mi şimdi? Onun için dudaklarının kızlarından mı? Dudaklarının ürettiği yani kelimelerden e, hiçbir şey getiremediler. Ve la etev yine getiremediler. Bir nutfetin. Burada hep istihare yapıyor, mecaz yapıyor.
Yani nutfe aslında insanın yaratıldığı insan suyu, meni. Fakat buradaki maksat o değil. Nutfenin lügat manası az bir su. Çünkü insanın, erkeğin, kadının menisinin her yerinden çocuk doğmuyor. yirmi bin hücreden aşağı düştü mü zaten çocuğu olmuyor. Canlı hücre. Onun için bir insan suyunda e, on binlerce, yirmi binden yukarı hatta fazla, belki yüz bin canlı hücre var. Onların hepsi rahme doğru koşuyor. Koşarken hangisi önce giderse o tutuyor, öbürleri geride yolda kalıyor. Dökülen dökülene, sökülen sökülene. Oradan iki tane tutarsa iki yüz oluyor, üç olsa üç yüz oluyor, dört yüz oluyor. Zaten yirmi binden aşağı falan düştüğünde canlı hücre sayısı hiçbir ulaşamıyor. Yolda dökülüyor. Akımsa kısırsa çocuğu da bile olmuyor. Onun için nutfe demek insanın döktüğü suyun hepsi değil. Onun içindeki az bir su. O az bir su ne demek? O işte insanın yaratıldığı, çocuğun yaratıldığı canlı hücrelerden sadece biri. Onu bile getiremediler. Yani az bir su bile getiremediler. Neden? Min ma'ini miyahihim. Ma'in pınar demek. Min ma'in ma'in diyor ya Tebareke'nin sonunda. Min ma'in su. Ma'in akan, pınardan akan su. Ma'in. Min ma'ini miyahihim. Miyah ma, ma'ın cemini. Ma sonu hemzeli. Ma su. Arapçada ma su. Miyah onun cemi sular. Ma'in pınar. Min ma'ini miyahihim. Sularının pınarından bir nutfe zerre kadar bir serpenti bile, e, azıcık su bile getiremediler. Hem de ne kadar zaman? Matulil emedi, müddet, emet müddet demek. Müddet uzun olmasına rağmen. Müddet uzun ne demek? Ha işte bin dört yüz elli sekiz sene oldu. E, Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem peygamberliğini ilan edeli Mekke'de İkra bismi rabbike'yi okuyalım. bin dört yüz elli sekiz sene oldu. bin dört yüz kırk beş hicretten sonraki takvim. E onun on üç sene de üstüne koy Mekke dönemi. Hadi getirin mislini de, diye meydan okumalar, tehaddiler Mekke döneminde. E getirebilirler mi? Getiremediler. Hem de matulil emedi. Süre o kadar uzamasına rağmen. Ve kesratil adedi. Sayı o kadar çok olmasına rağmen. Sayı ne kadar çok? Dünya gavur dolu ya. Bütün dünya gavur dolu. Mekke müşrikleri vesaire, Arapların kabileleri, o kabilelerdeki bütün şairleri. Allah Teala ona, Habibine ne dedi? Nasıl meydan oku dedi ona? Ve du'u men istata'tum min dunillah. Allah'tan gayrı gücünüz yetse Allah'a çağıramazsınız bu işe. Ama Allah'tan başka kime gücünüz yetiyorsa parayla, şunla, bununla kimi kandırıyorsunuz, kimi getiriyorsanız istediğin şairi ithal edebilirsin yani. Mekke'de yok, ithal et, Yemen'den et. Anladın mı sen? Ahsa'dan et.
İşte o zaman tabii böyle Dubai, Mubai, Ebu Zabi isimleri yok da Ahsa var tabii o zaman da. Yani o zamanki Necid, Riyad tarafı şimdi. Necid, Necid'den getir. Mesela Medine'den getir. Yani matul elemedi. Süre uzamasına rağmen ve kesretil adedi, sayı çok olmasına rağmen. Çünkü Allah Teala buyurdu ki istediğinizi bu işe karıştırabilirsiniz. Arabını, Acemini toplayın, bir mislini getirin. Sayı çok. Daha ve tezavuril validi, babanın destek çıkması. Daha ve ma, o kimse ma orada men manasına ve men manasına yani. Ve validin ve mavelet Kur'an'da da o manada geliyor. Ve ma o kimse ki velede baba onu doğurdu. Yani doğuranı da, doğurulanı da, baba da, çocuk da, evlat da hepsi ne yaptı? Birbirine yardım ettiği halde. Çünkü Velid İbni Mughire'nin e, Velid'in on tane oğlu vardı. Tabi birisi Halid İbni Velid radıyallahu anh sonra Müslüman oldu, ayrı dava. Ama diğer bazı çocukları hepsi Müslüman olmadı mesela. E, baba oğul da birbirine yardım ettiler müşriklerde. Buna rağmen ne yapamadılar? Hiçbiri e, bir şey getiremediler. Evet.